Anlamında evet.
Geldi diyorlar yani.
Bir de bu milli bayramlar evde olmuyor. Bence tabii öbürler kadar değil ama milli bayramlar evde de hissediliyor, konuşuluyor.
Hangi milli bayramlar?
İşte de, demin dediniz ya, Cumhuriyet Bayramı vesaire.
İşte Cumhuriyet Bayramı falan. Yani
Nasıl?
Bayrak asılır.
Tabii yani bir şekilde bir şey.
Tabiden sonrası bayrak, bayrak asarsınız. Başka ne yapar?
Niçin evde konuşulmuyor bunlar?
Cumhuriyet.
Mesajlaşmalar, tebrikler.
Hayır. Bizim eve resmi bayramlarda hiç tebrik falan gelmez.
Hayır, ben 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 onun aksine e, muttaliyim.
Ben de kimsenin e, telefonla veya telgrafla Cumhuriyet Bayramı'nı şimdiye kadar kutlamadım.
Beni rahmetli Semih Balcıoğlu uyar, affedersiniz.
Efendim ben e, ben onlarcasını e, alıyorum. Tabii ister istemez de ki bazı biz de yapıyoruz ama onlarcasını alıyorum ve bu son yıllarda bu çoğaldı ve bunlara mukabele ediyorum.
hmm.
Yani bunun aksini benim
Başka bir çok önemli fark vardır benim için.
Aa, farklar var tabii.
Dini bayramlarda bayram yeri kurulur.
Evet.
<laughs> Bayramın tadı orada çıkar.
Yani
Hakki abi, Sayın Hocam da şu yanlış anlaşılmasın diye söylüyor. Sanki yani e, siz tabii ki e, Cumhuriyet e, çocuklarının e, rahatsızlık duymadığı e, bir hayattan, bir dönemden söz ediyorsunuz. Yani Cumhuriyet çocuklarının Cumhuriyet çocuğu olduğu bir dönemden söz ediyorsunuz. Evet. Dolayısıyla e, resmi bayramlar resmi olarak kutlandığı için işte efendim Fener alaylarıdır, şudur budur falan filan. Bir de yani e, nasıl söyleyelim onu? E, ananevi olarak kutlanılan e, bayramlar değiller. Şimdi hocam da şuna dikkat, dikkati çekmek için belki de söylüyor. Yani dini bayramlar kutlanır da e, Cumhuriyet Bayramı evde hiç hissedilmez gibi anlaşılmasın diye
hayır, ona asla katılmam ben. Çünkü son birkaç yıl özellikle tam aksine mesela ben bayram mesajları, tebrikleri milli bayramlarda bu son zamanlarda daha çok alır oldum.
söylüyorsunuz diyorum. Şimdi ama şimdi alıyorsunuz.
Dolayısıyla
Ve Cumhuriyet Bayramı sebebiyle ziyarete gelen yoktur.
Anlaşılır.
Ben hiçbir evde Cumhuriyet Bayramı'nda Tevfik Bey amcanın elini öpelim diye gitmedim hiç.
Cumhuriyet Bayramı diye kimse ziyarete gelmez ki.
Ne diyor?
gayet tabii ya o yok tabii.
Bir ya, Cumhuriyetçi görünüyor yani pekala çok güzel. O din, din adamı Cumhuriyetçi görünüyor, alkışlanacak bir adam.
Hiç alakası yok canım.
Ben sivil bir adamım, böyle görünüyorum rahatça.
Cumhuriyetçi görünmek diye bir şey yok. Herkes cumhuriyetçidir. Yani kutlasa da kutlama, bu ülkede cumhuriyetçi olmayan birini ben pek bilmiyorum.
Ama bu doğru bir tasnif. Yani biz dini bayramları evde kutlarız.
Ama yani evde hiç yok diye kategorik bir yere girmeyin. Tabii ki dini bayramla mukayese edilmez. Ama evde yok dediniz mi, böyle bir kategorik tasnif koydunuz mu, hem ben yaşadıklarımla onu bağdaştıramam hem de o zaman başka bir şeyi alkışlamak gerekir gibi.
Peki bir dakika şöyle diyelim Hakki abi, Hakki abi.
İşte istediğinizi deyin, buyurun.
<laughs> Şöyle diyelim. Yine de Cumhuriyet Bayramı'na, Cumhuriyet Bayramı'na gitmediniz mi hiç?
Ne diye? Mecburduk. Mekteple.
Tamam.
Ondan sonra bir daha gidemedim yani.
Bir dakika, mecbur olmadığınız...
O şudur Cumhuriyet Bayramı. Çocukların üstüne başına dikkat edilir.
Evet.
Elbisesi gidecektir, törene katılacaktır.
E çocuk sevinmez mi işte elbisesi?
Yakası yakası ütülenir. Mektep kapanacağı için çocuk tabii ki sevinir yani. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Gerçe, gerçeği soruyorsan. O diyor ki Cumhuriyet olduğu için
Kar yağarsa da sevinir.
Hayır, hayır.
sevinir. Ah çocuk, ah
Hayır.
Kar yağarsa da
Cumhuriyet geldi de
Kar yağarsa da
sevinir.
çocuklar sevinir.
Çocukların bayrama gitmesi için e, yüz tane mesaj gelmez Cumhuriyet Bayramı'nda. Hakki abi.
Neresi için geliyor bu mesaj?
Ama o şimdi geliyor.
Bilmiyorum ben.
Şimdi ama o şimdi.
Ya şimdi eskiden gelmediğini nereden biliyorsun?
Şimdi geliyor mu mesaj? Evet.
E, eve mesaj gelmiyor da hani işte insanlar Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorlar birbirlerinin Cumhuriyet Bayramı.
Ya ben hocaya başka bir şey soracaktım. Affedersiniz. Kurban kelimesi nereden geliyor?
Ona